Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Emirhan'la beraber değilim. Ee, bugün nereye gidiyorum lan ben? Bugün e, Clash of Clans'ta e, sizinle beraber bir savaş yapacağız. E, yeni köy düzenimi göstereceğim size. Ama e, yapılışını göstermeyeceğim. Çünkü yani e, yani bu video genellikle yani genellikle dediğimiz yani bu video e, savaş olacak. Evet, birliklerimiz hazır olmuş. Şöyle bir şey yapalım. Yazalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi e, göndermelerini bekleyelim arkadaşlar. Ben bu arada e, belediye binasını yediye attım. Gördüğünüz gibi şekli şahane. Beyler gel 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 gel. Gerçekten yani şekli şahane. Görüyorsunuz. Yani ya, güzel değil mi arkadaşlar yani sizce de? Bence yani çok güzel. Şimdi hadi savaşa başlayalım o zaman. Bu arada ejderha açılıyor. Ben onun için devlerle okçularla dalıyorum. Yani yoksa ki yani şifacıyı da alırım. Yani ama iyi oldu yani, hem hatta şifa büyüsü de yani şifacı ile yani eşleştirirsek yani hemen hemen aynı oluyor. Var neler neler geliyor böyle ya böyle. Yedinci seviye gel gel geleceksen gel de iyi gelme. Beyler te televizyon sesi geliyorsa çok özür dilerim. Bence gelmiyor çünkü daha yeni kıstım. Hmm. Ya böyle bir güzel bir yer gelse yani olacak da oha. Yok artık, ganimet yok. Ama yani gerçekten iyi bir yer beyler. Duvarlarını tam bas basmasa bile. Yani mesela e, birini beşe basıyor havanın birini. E, havanın birini üçe basıyor yani. İyi bence yani bu köy. Ama yani iyi olduğu için basmıyorum. Bu arada beyler anneannem bağırıyor. Çok özür dilerim. Ee, anneannem Kastamonulu. Ben Siirtliyim. Ee, size bunu söylememiştim. Yani ama yani genelde yani, yani ben hiç Siirt'e gitmedim. Yani böyle Arap, Arap'ım ama yani yani Arap dedim yani beyler. Atıyorum böyle yani siyah zenci birisi değilim yani. Öyle Arapçayı seven birisi de değilim. Birkaç kelime biliyorum o kadar yani.
Beyler isterseniz ben bir, bir yer bulunca videoya devam edeyim. Herkesle görüşmek üzere. Beyler kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani ben mecburen buraya basmak zor zorundayım. Yani hem hatta köy binası yani kö köşede çıktı yani. Yapacak bir şey yok beyler yani böyle olsun yani. Zaten beş tane üretiriz yani sorun yok. beş tane şuraya basalım da beyler yani. Yani bence beyler yani ne bileyim şimdi bulamayınca yani böyle oluyorum. Yapacak bir şey yok beyler. Bununla idare edeceğiz şimdilik. Yani böyle şunlar da yani böyle şek şekil olsun falan falan diye şu oyunları şöyle koyuyorlar. Yani şekil oluyor gerçekten ama yani duvarlarda yani basmamazlık yapmayın ya. Yani öyle şey mi olur? Hadi yani mesela şu aralar ee, şey varmış gibi yapıyorlar. Tuzak var var bak varmış gibi yapıyorlar. Bu arada beyler e, kekeleme hastasıyım yani. Niye öyle kekeliyorsun falan falan demeyin yani. Yani çok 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 üzülüyorum. Yani ne bileyim yani. Sevmiyorum öyle denilmesini falan. Zamanında yani ben de alışacağım. Zaten yani baba kökenim falan da yani zaten yani bir on üç on dört yaşına kadar şeymiş, e, kekelemeymiş. Ondan sonra geçiyormuş. Tamam çıkalım. Yani. Hı. İyi. Tamam bir şeyler geldi en azından. Üretelim hemen. Beyler ben burada e, oyuna para atmak gibi bir isteğim yok yani oyuna para at bilmem ne demeyin. Zaten annem falan da öyle bir şeye izin vermez. Yani. Yani bir de ben oyunları para atma falan sevmiyorum ya. Yani kendin gel gel gelişeceksin kardeşim yani. Oyuna para atıyorsun hemen gelişiyorsun yani bunun yani eğlencesi yok ki. Hadi yani oyuna para atarsın. Yani şey yaparsın e, atıyorum inşaatçı kulübesi falan alırsın. Mesela ben yanlışlıkla benim beş yüz elli ne beş yüz elli böyle benim dört yüz seksen yedi tane taşım vardı. Bir tane e, yanlışlıkla elim dükkandan ganimete bastı. Değil daha doğrusu bastı demeyeyim. Yani öyle oldu beyler. Onun için yani O gitti yani, yani benim şimdiye kadar yani üç tane o, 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 olacaktı. Hem hatta benim için, benim açımdan daha güzel olacaktı. Atıyorum şunu inşaat ederken ve şunu inşaat ederken atıyorum bir tane daha orada kal kalacaktı. Mesela şuna basardım. Beyler bu arada e, bunlar yani bu ikisi iki ve şu okçu kulesi iki sebep. Çünkü e, yeni attığım için şunu hemen ikiye bastım beyler. E ben genellikle altınları koruyorum beyler. Yani tabii ki iksirler de ordular için lazım. Hele ejder. Bir tanesi yirmi bin tane mi ne istiyormuş herhalde. yirmi bin iksir mi ne istiyormuş. Bu arada e, bir tane dokuzuncu seviye kışında da e, üç tane yapabiliyormuşuz en fazla. Ben altı tane yaparım ejderimi. altı kere iki on iki yüz yüz yirmi yer kaplar beyler. Benim de şu anlık yüz elli. Yani doldu şu anda. yüz elli e, gerisini de dev, e, büyücü dev yapmam da beyler, yani büyücü okçu yaparım. Yani o kadar bana yeter. Bir de öfke yaparım böyle. Ben öfkeye de basacağım bu arada. Şu an on binlik yani on bin iksirim falan kalmış ona basmam için. Bundan sonra basarım diyeceğim ama bu kaç gün sürüyormuş? dört gün sürüyormuş. Bunun gibi. Hadi savaş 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 savaştım yani. Beyler bakın buraya basar mı? Basardım ama mesela şu köşelerde falan var yani şey var. Tuzak var mesela. Şurada var. Bir de şuralarda falan var. E var, e vardı işte beyler yani. Onun için buraya basmıyorum. Ganimet çok iyiydi ama basmayacağım tabii. iki, üç, dört. Aa, Klan Kalesi'nden bir, bir sürü şey çıktı beyler. İnanmıyorum. Tamam beyler biz şuraya bir bırakalım. Bir beş tane bırakalım. üç tane kaldı ya. Gerek kalka kalmadı lan gerek. Onların hepsi de buraya gidecek yani. Tabii ki. Ya şu havan yani işi o, o havan orada olmasaydı yani o, o havan orada olmasaydı dedim beyler yani yanlış dedim işte o havan inşaatta olmasaydı yani çok çok kötü şeyler olabilirdi. Biz burayı alamayabilirdik öyle.
Ben evden çıkınca Esra bir baktım ki evin önüne gelmiş kadın bastonla.
Sen ganimet falan da çıktı ya, iyi.
Beyler yine anneannemin sesleri geliyor ama yani, yani bence anneannemin sesinden bir şey olmaz demeyeyim de yani. Anneanneme de dedim video çekiyorum, video çekeceğim falan falan dedim. Yani bilmiyorum beyler. Yani unutmuş olabilir. Çünkü bir on beş yirmi dakika oldu. Bunlar kimmiş bir bakalım, kan diyor. Tamam sen çık canım benim, gerek yok sana. otuz dört kupası var ya. Bana ne otuz dört kupa? Abi birisi daha çıktı. Kardeşim bu ne, bizim kalandan full birileri çıkıyor. Dördüncü seviye hiç duvarı yok beyler. İnanmıyorum. Tamam sen de çık. elli üç kupam varmış zaten. Senin de bir yüz kupan vardır. yüz elli dokuz. Ama bunun da ya sen niye çıktın ki şimdi yani? Senin korku korumaların iyi. Bak şunu beş atıyor. Şu üç. Şu beş. Yani bir tek bunun şey mi var? Bir tane altın deposu var beyler bir tek. Bir tane de iksir deposu var. Şu üç. Zaten öyle olacak da. Yok. Üçüncü seviyede iki tane oldu evet. Evet. Ama şunu hiç basmamış. Şunu beşe basmış, şuna basmamış. Şunlara basmamış. Şunu ikiye basmış alt tarafı. Şunu, şunlar bir. Şunlar bir. Evet bir şunlar bir. Yani bence de yani bu klandan ayrılsın. Şöyle top toplayalım. Bu, bu arada ben ses kısıyorum yani sesi açmamı istiyorsanız. Kardeşim bunlar full hep beraber çıkıyorlar. Sen de çık bence. Bakın beyler yani bir tanesini içine, içine alıyorlar ya. O, o olay kötü oluyor beyler. Niye içeriye alıyorsunuz ki? Niye? Beyler ben birlikte üreteyim. Ee, dolunca da ben size e, videoya devam ederim. Zaten altı dakika falan sürüyormuş. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, hazır olmuş birliklerimiz. Hmm, ne yapalım? Hmm, evet savaşacaktık. Ben de ne yapalım diyorum ya. Bakın ben kesinlikle burada bir şeyler var. Kesin. Deneyelim. Ben biliyorum beyler yani. bir, iki, üç, dört.
Dedim başkasının bahçesi var dedim.
iki, üç, dört.
Var. Oraya kalkıp dedim. Oraya dedim, ev yaparak garaj yapsa dedim kabul edecek misin dedim. Araba koymak için dedim kapının önüne dedim garaj yapsa dedim kabul edecek misin sen dedim. Etmem dedi. E peki dedim bana niye söylüyorsun dedim yapar diyerek dedim. Ha? Ya zıt işte bana diyor ki kim akıl verdi sana dedi. Yok seni diye kim doldurdu diyor Hatice Mami. Kim dolduracak ya dedim. Damat dedi ki dedim. Anne yerimiz nereden, sınırımız nereden? Her kapıdan ses çıkıyor dedi dedim. Senden şüpheleniyorlar onlar. Ondan sonra hepsi. Ben de dedim benim aklım yok mu dedim. Ben geri zekalı mıyım dedim. Ha. Şey, kulübü olan yerde ağaçlar var. Ben kesmiştim. Kazık ağaçlar var diyor.
Alırız da yani nasıl alırız beyler yani yine ya beyler ben kara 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 iksir istiyorum ya. Kara iksir olsun bana yeter beyler.
Vallahi yap ben onu. Şeyde var bir yığın.
Çünkü yani kara kışla için yani kara yani kara iksir yani gerçekten çok lazım oluyor.
Ben attım orada hani baban yapmıştı ya. Oraya attım onu. Orada kazıklar var bir yığın.
Hatta buradan yüz seksen tane almışız, iyi ya. Bir, bu arada o hangi ligde geliyor?
Ne oldu? Kazım Bey kapıyı çekti.
Kara iksir.
Yapmadık mı?
Ben bunu mu diyorum ya? Yok.
Ha, geleyim ben oraya da bak araba çizildi mi çizilmedi mi?
Tamam beyler yani değil kesin bunda geliyordur. Kristal Lig'de geliyordur. Tamam. Silver'da. Yok biz şu an Silver'dayız. Hmm, ne yapalım? Beyler ben de bu aralar bir şeyler unutuyorum ya ilk devirde. Kaç tane gitti lan? dokuz tane gitti. bir, iki, üç, dört tane şuraya atalım. Gerisini şundan atalım. bir, iki, üç, dört, beş tane şundan atalım. Gerisini şundan atalım. Yok.
Ondan tarafa oldular. Hep ondan tarafa.
on beş tane var. beş daha. yirmi, yirmi beş. Tamam beyler, tam oluyor. on beş, on daha yirmi beş tamam işte. Beyler ben yine veya beyler e, bugünlük bu kadar olsun. E, her herkese görüşmek üzere bir dahaki videolarda. E, bir dahaki videolara. Beyler işte güle güle hadi.